Buyurun.
İyi akşamlar. Evet, e, maçta maçtan önce gerçekleşmesini öngördüğümüz birçok sekans gerçekleşti. Neydi bunlar? Evet, Galatasaray biraz daha fazla topa sahip olabilir. Ama burada sağlam karşılama, ikili mücadele kazançları bize çok büyük alanlar, geçiş imkanları sağlayacaktı ki bunları çok fazla yakaladık. İlk yarıdan özellikle bahsediyorum. İşte burada son pas tercihleri, zamanlamaları ya da şut pas e, kararları bu alanları daha efektif kullanmamızı bir şekilde engelledi. İkinci yarı da benzer bir şekilde başladı. E, ve aslında oyunun dakika dakika bizim tarafımıza daha fazla döneceğini düşünürken e, şanssız bir gol yedik. E, bu maç adına kırılma anıydı. Ve daha sonra tekrar bunu bir şaşkınlık süresinden sonra e, tekrar e, maça ortak olmak istedik. Bu arada riskler aldık ve Galatasaray'da pozisyonlar buldu açıkçası. Ve bir şekilde maç bir sıfır bitti. E, bugün ben oyuncuların taktik disiplininden, mücadelelerinden, isteklerinden, arzularından memnunum. E, evet, eksiğimiz neydi bugün? O kadar geniş alanlar yakaladık ki bazen bu alanlar yokken de hızlı oynamaya çalıştık. Uzun topları çok gereksiz attık. Golden hemen önce de böyle bir pozisyon var. E, bu acelecilik bazen bize erken top kayıpları yaşattı. E, eksiğimiz buydu. E, bugünkü mücadeleyi kendimize bir standart olarak artık almamız lazım. Bunun altında hiçbir maçta rakip kim olursa olsun mücadele etmememiz lazım. Evet, bunları yaparken her maç kim olursa, rakip kim olursa olsun kaybetmek tabii ki üzücü. Ama e, dediğim gibi bugün üzgünüz. Ama yarından itibaren klasiktir ki çalışmaya devam edeceğiz.